Mayıs veya Haziran ayı içerisinde bir demo çıkarmayı hedefliyoruz. Bu yıl içerisinde de oyunu kesinlikle yayınlayacağız.
Ne dedi ne dedi?
Bu yıl içerisinde de oyunu kesinlikle yayınlayacağız. Kesinlikle mi? Oyun geliştirmede hele hele tarih belirtirken kesinlikle diye bir şey yoktur. Seni acemi. Bakalım ne oldu? Bu videonun da üzerine bir altı ay daha geçti. Mayıs ve Haziran için hedeflediğimiz demoyu daha şimdi bitirebildik ve yıl içerisinde kesin yayınlarız ya diye düşündüğümüz oyun çıkışını da iki bin yirmi altı Mart ayına erteledik.
Ya Nesim Usta yapacağın duvarına bu nasıl duvar ya?
Ertelemelere bak. Peki bu videodan sonraki altı aylık süreçte neler yaşandı? Hiç, oyunu geliştirmeye devam ettik. Yok, o kadar kolay bu işin içinden sıyrılamam. Tane tane anlatayım. Şimdi arkadaşlar bu videodan sonra oyunu geliştirme bir ay kadar daha devam ettik. Ama Haziran'a doğru yaklaştıkça şunu fark ettik ki bu demo Haziran için asla istediğimiz kaliteye yetişmeyecek. Bu gerçeği gördük, kendi aramızda konuşup tartıştık ve Haziran Next Fest için olan başvurumuzu iptal etme kararı aldık. Bir sonraki Next Fest Ekim ayında olduğu için bunu hedefleyip oyunu geliştirmeye tam gaz devam ettik. Fakat tam bu arada Haziran ayında ekip için maalesef mecburi bir ara verme silsilesi yaşandı. Üniversite sınavı yılında olan, kira ve yeni ev mevzularıyla uğraşan, memlekete git gel yapma gerekmesi, daha başka bir iki mevzu falan derken koca bir Haziran ayı proje için hiç de verimli geçmedi. Öncesiyle sonrasıyla şöyle bir, bir buçuk aylık hayatın küçük ve hakikaten tatsız sürprizlerin olduğu bir dönem diyebiliriz sanırım. Her neyse Haziran bitti, Temmuz'a geldik ve Temmuz ayıyla beraber projeye tekrardan odaklanmaya başlayabildik. Bu sefer yeni hedefimiz demoyu en geç Ağustos sonuna yetiştirmekti. Ki bu sayede Ekim'deki Next Fest'ten nereden baksan bir, bir buçuk ay önce demoyu yayınlamış ve tonla feedback toplamış olabilecektik. Ve Next Fest'te de bayağı cilalı bir demo ile girecektik. Fakat burada oyun geliştirmenin altın kuralı bizim için tekrar devreye girdi. Neydi bu altın kural? Oyun geliştirmede evdeki hesap asla çarşıya uymaz. Verimsiz geçirdiğimiz Haziran döneminin haliyle bir diyetinin olması gerekiyordu. Ve bu diyet bize ciddi bir gecikme olarak ödetildi. Hatta hala da bu hesabı ödüyoruz. Çok fazla iş birikmesi olduğundan Temmuz'dan bu yana harıl harıl çalışsak da şu an bile hala yetişmeyen önemli şeyler var. İşte bu yüzden sizin hiç haberiniz olmasa da arka planda oyunla alakalı baya baya bir olay yaşandı, konuşuldu. Ama bu konuşmalar esnasında Ekim Next Fest için de inançlıydık. Yani katılma konusunda inançlıydık. Zaman ilerledi, gel zaman git zaman. Ekim ayına girdik ve Ekim Next Fest'ine bu sefer Haziran'daki gibi son bir ay kala değil, son bir hafta kala. Geri sayım bir kez daha kapımıza dayandı. Sol yanındaki arkadaş bana tekrar fısıldamaya başladı. Ertele, ertele, ertele. <laughs> Şaka bir yana ekipçe oturup eldeki durumu iyice bir düşünüp tartıştık ve birbirimizi ikna etmek yani oldukça uzun sürdü. E haliyle tabii bizim için çok kritik bir mevzu sonuçta. Tartıştığımız konu ise şuydu. Demoyu Ekim Next Fest'ine ucu ucuna anca yetiştirebiliyoruz. Ki bu daha hiç test edilmemiş siftah demosu. Yani belli ki yıl sonuna kadar oyunu çıkarma planımızın gerçekleşme olasılığı ya çok zor.
Muhtemelen minimum Ocak veya Şubat aylarına sarkacak bu iş. E madem görünen o ki oyunun çıkışı Ocak veya Şubat aylarına sarkıyor, o zaman biz neden Ekim ayındaki Next Fest'e katılıyoruz? Hem de siftah demosuyla. Bu arada bu adam Next Fest'lere niye bu kadar takmış diyenleri şunu anlaması lazım. Arkadaşlar Next Fest dediğimiz şey bizzat Valve'ın yani Steam'in düzenlediği, son dönemlerde birazcık ağırlığı düşse de indie bir oyunun bence en büyük marketing silahı ve tek atımlık bir kurşun. Yani en güçlü halimize girmemiz lazım ki maksimum verimi elde edelim. Bu arada bu Next Fest'ler bayağı indie'lerin E üçüne döndü. Önceden hatırlıyorsunuz büyük stüdyolar E üç dönemine göre tarih belirler, plan yapardı. E üç maalesef tarihten silindi ama en azından bizim gibi indie'ler için bunun yerine Next Fest'ler aldı. Tamamen buna göre planlarımızı yapmak zorunda kalıyoruz. Bunları tabii ki sistem için söylemiyorum, tamamen durum tespiti. Heh, ne diyordum? İşte Next Fest bu kadar önemli olduğu için Next Fest'e katılan oyunların en güçlü haliyle girmesi gerekiyor. Biz de bu sorgulamaları yaptık. Buradaki alengirli konuları baştan uca tekrar ve tekrar tartıştık ve işin nihayetinde artık son kez olması kaydıyla son bir erteleme kararı daha aldık. Yeni belirlediğimiz tarihlerde Next Fest olarak Şubat'ı, çıkış ayını ise Mart iki bin yirmi altı olarak belirledik. Tabii ki hayat bu, belli olmaz. Çok acayip şeyler yaşanır. Süreç içerisinde başka kararlar alınabilir. Ama şu an bizim için bu plan gayet net ve bağlayıcı. Bağlayıcı çünkü oyun geliştirmedeki en kritik mevzulardan biri de projeyi finalize edip bitirebilmek. E bizim de herhangi bir gelirimiz vesaire olmadığı için bunun bizim için son erteleme olduğunu ve Mart ayında oyunu kesinlikle çıkartacağımızı sizlere net bir şekilde söylemem ve bunun bizim için bir zorunluluk haline getirmem lazım. Elimizden geleni yapıp Mart ayına bu oyunu yetiştireceğiz.
Okay.
<laughs> Allah'ım ne olur bu plan tutsun artık. Ama şu konuya da bir girmem lazım. Tam bir yıl önce Ekim iki bin yirmi dörtte bu oyunu geliştirmeye başladığımızda buralara kadar gelebileceğimizi gerçekten düşünmüyorduk. Yani şöyle bizim ekibe ve ortadaki duruma bakınca yarıda bıraktığımız girişimler, aylara mal olan saçma sapan bir ciddi proje denemesi, oyun geliştirme konusundaki tecrübesizliğimiz, kendi hayatlarımızdaki maddi ve manevi baskılar falan derken bir yerlerde yine bu projeden vazgeçme ihtimalimiz bence devam etme ihtimalimizden çok daha yüksekti. Ama Allah'a şükür ki kendi beklentimizin bile üstüne çıkmayı başardık. Beklenti üzerine çıkmak derken satış, istek listesi gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Ha oralara çıkarsak muhteşem olur tabii ki, orası ayrı. Bizim üzerine çıktığımız beklenti projeyi yarım yamalak ortada bırakmayıp vazgeçmeyip koca bir yıl boyunca istikrarlı şekilde full fokus tek bir oyunu geliştirmek. Bu erteleme kararları ne olursa olsun bizim için riskli, özellikle mental açıdan. Çünkü bu uzunlukta ve bu yoğunlukta bir geliştirme sürecini daha önce hiç deneyimlememiştik. Buradaki yoğunluk mevzusu önemli çünkü aylarca lay lay lom geliştirmeler aslında yeni başlayan geliştiricilerde, ekiplerde aslında sık rastlanan bir durum. Bizim ilk çöpe giden projede de etkisi olmadı desem yalan olur. Fakat Roguerunner'da gerçekten yeri geldi sabahlayarak, yeri geldi başka şeylere ayırabileceğimiz vakitleri buraya ayırarak yoğunluklu yani verimli bir geliştirme süreci için elimizden geleni yapmaya çalıştık. Hala çalışıyoruz. E gelir falan da olmadığı için bir ton baskıda cebelleşiyoruz haliyle.
Emotional damage.
Ama her neyse sonuç olarak buradayız. Mecburi verilen aralara, içimizin daraldığı zamanlara, anıyla şöyle kafa atmak istediğimiz, Timmy Sivri'nin enseye şaplak atmak istediğimiz o karanlık ve puslu günlere rağmen bir şekilde bu yılı tek bir proje geliştirmeye odaklanarak geçirebildik. Yani sözün özü kendimi ve ekip arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Yani her neyse, tebrik faslını artık bitirelim. Sonuçta hala gidilecek bir yol var ve reel anlamda başarılmış bir şey yok. Video neredeyse bitecek ve ben asıl konuya hala gelmedim. Bizim için büyük gün geldi arkadaşlar. Artık en sonunda ortaya gerçek bir demo çıkartabildik. Evet, gerçekten o gelmek bilmeyen demo artık geldi. Eksiğiyle gediğiyle geldi ama daha fazla geciktirmek istemedik. Öncelikle sizlerden ricam Steam'e gidip Roguerunner yazıp buradan demo sayfasına gidip demoyu indirip bir şans vermeniz. Steam'den, Discord'dan veya oluşturduğumuz feedback formundan buna oyunun main menüsünden ulaşabilirsiniz. Bize bir yerlerden fikirlerinizi, görüşlerinizi veya bulduğunuz hataları vesaire paylaşırsanız çok mutlu oluruz.